Anjiyo masamızda bir venöz malformasyon hastamız var. Venöz malformasyon kelime olarak toplardamar anomalisi demek. Genellikle doğuştan var olan anormal damar oluşumlarıdır bunlar. Eğer deriden görülüyor ise hemen fark edilir ama derin yerleşimli ise bazen tanı koymak çok uzun zaman alabilir. yirmili veya otuzlu yaşlarda tanı konabilir. Venöz malformasyonlar iyi huylu yapılar, bir tümör değil, bir malformasyon yani anormal bir oluşum. Genellikle doğumda genetik muhtemelen kodlama e, sürecinde bir hatadan oluşuyor. Olmaması gereken yerde birçok damar oluyor. Bunlar bazen küçük ve sorunsuzdur, bazen büyük ve sorun yaratabilir. En önemli sorunları fonksiyon kaybı yaratabilir. El ve ayaklarda olduğu zaman veya bacak veya kolda olduğu zaman o uzvun kullanımını engelleyebilir. Bazen de e, ciddi ağrı yapabilir. Günlük aktiviteleri kısıtlayabilir. Bunun dışında eğer küçükse, sorun yaratmıyorsa tedavi gerekmeyebilir. Ancak yaşam kalitesini bozan bir ağrı veya fonksiyon bozukluğu yapıyor ise tedavi gerekebilir. Bunlarda ne yazık ki ilaç tedavileri denense de başarılı değil. İki tane tedavi yöntemi var. Bir tanesi ameliyatla, ameliyatla bunun çıkarılması. Genellikle tamamen çıkarılması pek mümkün olmuyor. Ama gene de ameliyat burada gerçekten çok etkili ve iyi bir tedavi yöntemi. Sadece mümkünse tümünün çıkarılması, tümü çıkarılamıyor ise kalan kısmının belki ek iğne tedavisiyle giderilmesi gerekir. İkinci tedavi bizim yani girişimsel radyologların yaptığı iğne tedavisi. Buna skleroterapi deniyor ama skleroterapi tamamen aynı şey değil. Bu bir ablasyon tedavisi, yani o damarların yok edilme tedavisi. Skleroterapiye benzer. İğnelerle girim yapılır ancak değişik ilaçlar verilebilir. Amaç oradaki damarların kurutulmasıdır. Tek bir tedaviyle tüm venöz malformasyonu yok etmek genellikle mümkün değildir. Birden fazla tedavi seansı gerekebilir. Ancak tedavi, özellikle iğne tedavisi son derece güvenli, kolay bir yöntem. Sadece tedavi için birazcık sabırlı olmak gerekiyor. Bazen tümünün yok edilmesi mümkün olmayabilir. Böyle durumlarda ciddi şekilde küçültülmesi ağrıyı, ağrıya benzer şikayetleri giderebilir ve o uzvun fonksiyonlarını geri kazandırabilir veya daha rahat kullanımını sağlayabilir.